Evet çocuklar, Asil'in berberine hoş geldiniz. Berberdeki ilk müşterimize bakar mısınız? Kral Şakir'den Necati gelmiş. Saçları da çok uzamış. Asil güzelce saçlarını kes anneciğim. Çok uzamış çünkü. Ha, çok kesiyorsun. İnanmıyorum. Biraz daha kes bakalım. Biraz daha kes. Ben tutayım mı, yardım edeyim mi sana? Dur ben yardım edeyim böyle. Böyle yapalım. Kes bakalım. Aynı hizada olsun hepsi güzel güzel. Hey, çok kestin Asil. Aç aç öyle yap. Evet, evet oğlum. Kes bakalım, bak buraları hala uzun kaldı. Aç bakalım anneciğim. Evet. Uzun saç bu kadar bakımsız olunca hiç güzel olmuyor. Evet, biraz daha aç anneciğim. Hadi kes bakalım. Evet. Bakalım şunun çirkinliğine. Ay. Şu uzunları kesmen lazım. Bak bu uzunları görüyor musun? O uzunları kesmen gerekiyor. Yoksa diğerleri güzel oldu bence. Ay, hepsini kestin. Nasıl yaptın Asil? Tamamını kestin. Necati'ye bakın. Necati artık çok kısa saçlı oldu. Bir bakabilir miyiz? Böyle suyu da çıkıyor. İçindeki toprağının suyu çıkıyor anneciğim. Bakın. Asil nasıl yaptın sen bunu böyle? Kısacık saçlı yaptın. Hayır, dökme anneciğim. Evet, şimdi ikinci müşterimizi alalım o zaman. Necati'nin saçları küçücük kaldı. Olsun, tekrar uzar değil mi oğlum? Yine uzasın, sonra yine Asil'e gelsin. <laughs> Yine Asil'e gelsin. Hadi şimdi ikinci müşterimizi alalım. Onun da saçlarını keselim. Artık kesecek bir saçı kalmadı ki anneciğim. Evet, ikinci müşterimiz kim Asil? Bir tane bebek geldi ve saçlarına bakın. Çok kötü kabarmış saçları. Şimdi Asil'le güzelce kesip de saçlarını güzel hale getireceğiz. Ben tutayım, sen kes istersen, gel. Gel burasını kes şimdi. Bak burasını kes. Aç makası, aç makası. Aç anneciğim makası. Evet. Hayır, makası aç. Aç bebeğim. Evet. Geçiremedik. Aç aç aç. Biraz daha açmalısın. Biraz daha aç. Çok az kestin. Biraz daha aç şimdi makası sen. İstersen sen tut, ben keseyim. Olur mu? Sen mi keseceksin? Tamam. Aç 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 aç. Büyük açmalısın biraz. Evet. Evet, öyle açmalısın. Tamam, öyle kes. Buradan kes şimdi. Hayır, yavaş anneciğim. Evet. Saçları nasıl sence Asil? Saçları çok mu kötü kızın? Kızın saçları çok mu kötü anneciğim?
Kötü mü saçları Asil? Çok kötü değil mi anneciğim? Çok kabarık. Peki kesince daha güzel olacak mı sence saçları? Ama kesmen lazım güzelce. Ben tutayım sen kes istersen. Bak kız hep düşüyor sen keserken. Tutmayayım mı? Tamam peki. Ay çok dağıldı bu kız baksana.
Kalk
Kalk de kalk. Kalk saçlarını kesiyorum de. Parmağına geçir önce sen makası. Makası parmağına geçir. Öyle olmaz ki. Ama böyle kızın biraz başı döndü Asil. Kuaföre geldi, güzelleşmeye geldi. Bak kız iyice mahvoldu saçları. Çok kötü oldu bu kız. Bakar mısınız? Bu kız çok kötü oldu bakın. Ay. Sen bu kızın saçlarını kesmeyeceksin galiba. Oyun yapıyorsun. Kesiyor musun şimdi? Ama bir yerine bir şey olur anneciğim, öyle yapma. Sen az önce Necati'nin nasıl saçlarını kestin? Onun da saçlarını böyle kessene. Tamam, Necati'nin saçları daha kolay kesildi. Bununki biraz daha zor ama bunu da güzelce kesebilirsin. Bir yerine bak. Hayır, elini kesersin. Ben tutayım mesela, bir dakika. Asil bir dakika. Ben böyle tutayım anneciğim, sen burasını kes mesela. Kes bakalım. Hayır öyle değil. Bak olmadı. Yavaş biraz, sakin ol. Kes anneciğim. Bir daha. Bir daha sakin ol. Bak tutamıyorsun makası, ondan oluyor. Bir daha tut. Tamam, makası şimdi ben deneyeceğim bakalım ben kesebiliyor muyum diye. Bir kere ben deneyeceğim. Sen mi keseceksin? E kesemiyorsun işte anneciğim sen saçlarını kızın. Saçları kızın çok kalınmış. O yüzden sen kesemiyorsun. Pis mi? Pis mi?
Susar bana.
Bak istersen ben yardımcı olabilirim sana. İster misin? Bak buraları çok güzel kızın saçlarının mesela, gördün mü?
Abone.